Merhaba sevgili yengeçler, burada mısınız? 27 Kasım'la birlikte çocuklarınız, eşiniz, aileniz, sevdikleriniz, değer verdikleriniz Dolunay'la birlikte bir harekete geçiyorsunuz. Gençleşiyorsunuz, güzelleşiyorsunuz, kendinize bakıyorsunuz. Artık kendi yuvanızda, arkadaşlarınızda, dostlarınızda Dolunay size o kadar güzel şeyler açıyor ki. Her şeyi geride bırakıyorsunuz. Evinizde hangi alanda sıkıştıysanız, hangi alanda zorluklar ve sıkıntılar yaşadıysanız bunları tamir ediyorsunuz. Aslında evren bunları için size harekete geçirecek. İç ruhunuzu, dengenizi, enerjinizi iyi yönden kullanacaksınız. Dolunay size gençlik aşısı aşılıyor. İyi değerlendirin bunu. Çünkü sizler o kadar şefkatli, o kadar güzelsiniz ki. Ama sizin arkanızdaki olan düşmanlar, haset edenler, kıskananlar kim varsa farkındasınız. Hiç elinizi kıpırdatmayın. Her şey dökülecek ortaya. Hiç kendinizi yormayın. Her şeyin farkına varacaksınız. Çünkü sizler Yasin suresinin 15. ayetiyle 25. ayet. Muhteşemsiniz. Görüşmek üzere.